Merhaba arkadaşlar. Evet, e, hava akşam da yağışlıydı. Artık yavaş yavaş kış aylarına doğru girmeye başladık. Aşram evinden artık e, <clears throat> kışın kar, burada kar yağdığında da böyle size sohbetimiz daha çok olacak. Bol bol sohbet edeceğiz inşallah. Bugün hemen size e, yapay zekadan bahsetmek istiyorum biraz. E, bu beşinci nesil yapay zeka şu an e, dünya yavaş yavaş bu yapay zekanın e, bilgileri altı, altına girmiş durumda. Şimdi e, biz bugün bir araştırma yaptık. Aşram evi diye yazdık. Aşram evine nasıl gidilir diye yazdık. Aşram evinde konaklama var mı diye yazdık. Aşram evi e, işte e, eğitimleri var mı diye yazdık.
Hangi eğitimler var?
İnanılmaz bizden daha fazla bilgi verdi. Yani şaşırdık. Yani e, biz oturup şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz falan. Hani işte diyor üç günlük eğitimleri vardır. Ondan sonra e, e, işte e, konaklamanız şudur, şöyledir, böyledir. E, ben tabii e, bildiğim bir konu ama ben bile hayretler içinde kaldım. Yani e, Edge, yani beşinci nesil telefonunuza indirdiğinizde e, Edge diyerekten e, burada her türlü soruyu sorabilirsiniz. Yani işte e, bizim arkadaşımız yazmış. E, Muhittin Arabi Hazretleri'nin e, <clears throat> Fütühat-ı Mekke'yi bir dört paragrafta özetler misin diye yazmış. O kadar güzel net özetlemiş ki Fütühat-ı Mekke'ye on sekiz cilt. Yani dört paragrafta özetlenecek bir şey değil. Yani her şeyi o kadar böyle artık e, eskiden Google amca vardı. Şimdi e, <clears throat> e, Edge abla var. Yani çünkü e, beşinci nesil e, dişi enerji. E, O Google amca bitti. Yerine Edge ablamız geldi. Edge'yi yüklediğiniz zaman artık bütün dünya elinizin altında. Yani ne isterseniz, aklınıza ne gelirse, yemek tarifinden tutun, sormak istediğiniz her şeyi orada size ayrıntılı cevap verecektir. Peki bu kadar ilerlemenin özeti nedir? Yani özetini anlatayım arkadaşlar. Ee, Kur'an'da şunu der. Size ne yaratıyorsam size ibret olsun diye yarattım. Yani Edge sizde yok muydu? Vardı. Var olanı ancak sizde açığa çıkabilir. Yani bir mesela internet dünyada olmadığı dönemde dünyada bir ortak şuur var mıydı? Vardı. Ama biz biliyor muyduk? Bilmiyorduk. Şu an ortak şuur dediğimiz, yani herkes Google'a veya diğer arama motorlarına girdiğinde dünyanın herhangi bir yerinden herhangi bir bilgiye ulaşabiliyor mu? Ulaşabiliyor. Bu bilgiler hep siz de ulaşabiliyorsunuz. Nasıl ulaşabiliyorsunuz? Nasıl ulaşabiliyorsunuz bu bilgilere? İşte e, şifreler, yani beyninizdeki şifrelerin açılımıyla hani e, kaybolan eşyalar için e, on bir tane Kevser okuyoruz. on bir Kevser'den sonra hani, ama şimdi ben bir sürü böyle on bir Kevser okuyup bir sürü eşya buldum. Ee, ama böyle anahtar kaybolmuş, evin içindeki anahtarı buldum. İşte e, e, birinin kedisi kaybolmuştu, onu buldum falan ama e, böyle bana bu sefer şeye geldi. Hocam işte altın var falan yerde bulur musun? Yani on bir Kevser'le de o altın bulunmuyor. Yani öyle bir şey yok. Lütfen hani bu işleri e, negatif bilgilere kullanmayalım. Neyse, e, insan beyni e, bir kompütür şeklinde yaratılmış. Yani bütün bu bedeniniz e, ana ana hat, e, ana hata, yani e, <clears throat> anakart olarak geçen e, insan beyni anakart e, bütün sistemi yönetiyor. Ama bu sisteme gelen enerjinin adına ki enerjisi deniyor. Yani nefes ile almış olduğumuz enerji. Ve bu enerji vücudumuza mesela e, havadan almış olduğumuz e, oksijen ve azot, e, azotun özelliğini anlatmıştım. Azotun en önemli özelliği, oksijen çok e, <clears throat> katı bir malzeme olduğu için, yani e, sıkışık bir malzeme olduğu, azot e, oksijeni seyreltir. Vücudumuza yarar şekle getirir azot. E, bu yüzden E, biz ağırlıklı olarak e, havadaki azot ve bir miktar oksijeni azotla beraber alırız. Ki enerjisi e, vücudumuzdaki bir aynı zamanda havadan gene almış olduğumuz nem vardır. Yani H iki O, yani oksijen ve e, hidrojen. Vücudumuzdaki sıcaklık otuz altı buçuk derece sıcaklığın sabit olmasının en önemli sebebi vücudumuzdaki sistemin tamamen e, bir e, elektrik şey e, bilgisayar kasası gibidir. Yani soğutma sistemi var, çalışma sistemi var, ekranı var, hepsi var bizde. Yani e, dünyada şu an yaratılmış en gelişmiş robot neyse onun bin kat gelişmişi bizde var. Biz o robotun bin kat gelişmiş haliyiz. Ama bu robota emir veren biri var. O ruhunuz işte. Yani o yaratılmış robot kendi kendine bir şey yapmıyor. Yani ona bir program yükleniyor. Mesela beni aşağıya indirirlerken diyor ki işte sen erkek olacaksın, e, Türkiye'de doğacaksın, e, işte e, şöyle e, bir hayatın olacak, boyun, posun, kaşın, gözün, bana bir program yükleniyor. O program, o program nasıl ki e, bilgisayara yükleniyor, size de yükleniyor o program. Fakat siz burada kendinizi beden zannediyorsunuz. Yani hayatınız boyunca kendinizi et beden, işte doğacağım, büyüyeceğim, yiyeceğim, içeceğim, doğuracağım, ondan sonra torunum olacak, okula gideceğim, askere gideceğim, bilmem ne. Ee, sonra hayat neye başlayacaksın? Ee, zannediyorsun ki hani ben de otuz yaşına kadar kendimi et beden zannediyordum. Yani ama ben et beden değilim. Bu benim, bu benim bedenim, bitki bedenim, ruhumu e, fark etmem ve ruhumu tanımam için. Yani bu et beden, bu ot beden, bu bitkisel beden Allah'a, yani ruha şahitlik etmek içindir. Ruh tek ve birdir. Yani bütün alemde tek ve bir vardır, o da Allah'tır. Onun, onun dışında başka bir ruh, başka bir enerji alanı yoktur. Yani o yüzden ben de otuz yaşına kadar diyordum işte doğacağım, büyüyeceğim, öldükten sonra cennete gideceğim, cehenneme gideceğim gibi aktarılmış tamamen saçma sapan insanları köleleştirmek, insanları kullanmak, insanları yönetmek için yapılmış bir sistemin içine sokuyorlar. Yani o yüzden <clears throat> siz <clears throat> Önce kendinizi tanımanız gerekiyor. Yani bütün bedeniniz sizin, işte artık yavaş yavaş e, çakraları bilmeyen kaldı mı? Kalmamıştır. Yani vücudumuzda yedi tane nefs mertebesi var yani. Nefs-i emmare, nefs-i levvame, nefs-i mülhime diyerekten <clears throat> nefs-i mutmain, nefs-i raziye. Yani burada bu nefs mertebeleri uzak doğuda da çakra, çark eden, dönen enerji merkezleri olarak geçiyor. Bunları bilmeyen kaldı mı? Yok. Artık herkes biliyor. Peki bu enerji merkezleri vücudumuzda ne işe yarıyor? Bu robotun hareket etmesi için yarıyor. Bu robotun bu dünyada biz robot muyuz? Mesela Gurdjieff diyor ki insanlar uyanmadığı müddetçe bir makinedir. Yani makine nedir? Makine insanlar uyanmadığı müddetçe bir robottur diyor. Yani ve diyor onların ne günahı vardır ne sevabı vardır. Ne de öldükten sonra herhangi bir yere cennet ya da cehenneme gideceklerdir diyor. Onlar hiçbir yere gidemeyeceklerdir diyor. Aynen katılıyorum. Yani bir insan uyanmadığı zaman ot gelir, ot gider. Yani e, o bitkisel bedende <clears throat> yediğin içtiğin bitki ya, her türlü yediğin içtiğin bitki. Yani işte Mevlana Hazretleri, Yunus Hazretleri ne diyor? İnsan ölmez, ölen hayvandır diyor. Yani demek ki insan olabilmemiz için bizim kalp çakrasına çıkmamız lazım. Bu kalp çakrasına yükselinceye kadar biz ot bedeniz. Yani hayvan bedeniz. Bu beden işte e, Allah'a şahitlik yapmadıkça, kendi varlığına ve birliğine şahitlik yapmadıkça asla ve asla öldükten sonra bir yere gidemeyecek. Ya hocam işte o kişiler işte şöyle kötüyse böyle, yani Allah katında iyi ya da kötü yoktur. Yani Allah katında doğru ya da yanlış yoktur. Allah katında e, gece gündüz yani e, öyle bir şey yoktur. Sistem vardır. Yani e, mesela artı kutup e, vericidir, eksi kutup alıcıdır. Yani e, almak ve vermek üzerinedir. Fakat e, artı kutup eksi kutupa verdiğinde eksi kutup artı kutupa on kat daha fazla geri verir. Yani sistem aynı şekilde daire yapar. Biz bunları tam o manasıyla anlamadığımız için bize öğretilmiş Arap gelenek göreneklerini maalesef yani Hazar Denizi'nin altından gelen Türkler Araplaştırılmış, Hazar Denizi'nin üstünden geçen e, e, <clears throat> Türkler ise yani onlar da işte e, Macaristan, Romanya, e, e, Bulgaristan, bunlar da Hristiyanlaştırılmış. Yani e, e, aşağıdan gelenler tamamen Arap gelenek göreneklerine bağlanmışlar. Diğerleri de İsa'nın yani işte Hristiyanlık gelenek göreneklerine bağlanmışlar. Özü nedir? Özü şamandır. Yani gök e, gök tanrıya inanırlar. Demek ki gök tanrı, gök, gök Türkler, gök tanrı e, Avrupa'ya doğru, yani batıya doğru aktıkça e, bulundukları şehirlerin e, etkileri altında kalmışlar. E, <clears throat> ama her zaman şunu söylüyorum. Bunların hepsi bir tarih bilgisidir. Yani sizi çok fazla ilgilendiren Anunnakiler sizi çok ilgilendirmiyor. Ama siz, bedeniniz sizi çok ilgilendiriyor. Yani Hazreti Muhammed Anunnakileri bilmiyordu yani. Anunnakiler nedir? Anunnakiler işte gelmiş falan. Herhangi bir şekilde böyle hani uzaylılar gelmiş falan. O da ilgilendirmiyor. E, tek ilgilendiği şey şuydu. Kendini tanırsan Allah'a şahitlik etmeyi öğrenirsin. Bunu öğretmeye çalıştı. İkincisi, sana bir kader verildi. Sana boş bir kader kitabı verildi. Bunu güzel doldurmaya çalış. Elinden geldiğince kaderini e, oku ve ona göre ya, e, kaderini güzel yazmaya çalış. Üçüncüsü de e, burada e, ölmeden evvel e, bu dünyadaki hayatın gerçeklerini tanımak, bedeninin et beden olduğunu, bu beden sen olmadığını, duyguların sen olmadığını, düşüncelerin sen olmadığını anla. Sen sevgi ve sevinç olduğunu, huzur ve mutluluk olduğunu anla ve e, Allah'a şahitlik yap. Allah'ın varlığı ve birliğine şahitlik yap. Kendi varlığına ve birliğine, yani ruhsal olarak, bedensel şahitlik değil. Ben beden değilim dediğinde beden olmadığına şahitlik yap. Bunları yaptığın andan itibaren işte bunlar uyananlardandır diyor. Yani siz uyananlardan, ölmeden önce ölenlerden olun diyor. Yani öbür türlü asla kesinlikle katiyen sizin e, uyanışınız gerçekleşmeden e, Allah katına ulaşamayacaksınız. Neden ulaşamayacaksınız? Ayet var. Nasıl yaşıyorsan öyle öleceksin. Nasıl ölürsen öyle doğacaksın dediğinde, yani e, bu dünyada ama olanlar öbür dünyada da amadır dediğinde, e, demek ki açık açık söylüyor. Diyor ki bu dünyada şahit olmayanlar öbür dünyada, peki öbür dünya, öbür dünya yine sende gizlidir. Yani her şey sendedir ya. Senden gayri hiçbir şey yok yani. Cem mertebesine çıktığın zaman söyleyeceğin laf budur yani. Enel hak. Ama o mertebeye çıkabilmen için dünya hayatından, bedeninden, dünyadaki çoluğun, çocuğun, eşin, kocan, karın, bunlardan vazgeçmen gerekiyor. Olacak ama senin değil, hepsi de Rabbimin. Yani aa benim çocuğum var, ben ay çocuğum için ne yaparım demeye başladığın andan itibaren e, senin çocuğun mu var diye soruyoruz işte. Yani evet, e, bu Edge'yi indirdiğinizde her türlü soruyu, her şeyi sorabilirsiniz. Ve inanılmaz gerçek ve ayrıntılı bilgiler aktarılıyor. Yani yalnız şuna dikkat edin. Ee, uzun yazmaması için özet diye yazın yani. Lütfen özet kısmını özet deyin ki e, yoksa Türk toplumu zaten okumayı çok sevmiyor. E, bir de onu alıp uzun uzun okumaya e, şey yapmasınlar diyerekten. <clears throat> Evet. E, arkadaşlar, bütün gayemiz kendimizi tanımak ve bilmek üzerine olmalı. Yani dünyada savaş seni ilgilendirmiyor. Dünyada herhangi bir olay seni hiç ilgilendirmiyor. Yani sen kendini bilmediğin müddetçe dışarıda olan her şey seni hasta eder. Seni soğutur, üşütür. Dışarıya ilgilenirseniz, dışarıya çıkarsanız ve dışarıyla ilgilenirseniz soğukta kalırsınız. Bakın, e, içeri girerseniz içerisi sıcacıktır. İçeride e, kalp sobası yanıyordur. İçeride sevgi doludur. Yani ne olursa herkese yardım edebilirsin. Yani size gelen her şeye yardım edebilirsin. Ama dışarıya çıktığında e, her türlü tehlikeye e, karşısın. Mesela e, dış ve iç e, ayrı değildir. İçeride ne varsa dışarıya yansır. Sende ne varsa onu görürsün. Bak, orman içindeyiz. Televizyon yok, hiçbir şey yok. Yani sadece işte bu yayınları yapabilmemiz için buraya bir internet bağlattık. Ee, ve işte burada sizinle sohbet edebiliyoruz. Kapattığımız zaman o da bitiyor. Yani e, ses yok, e, herhangi bir otoban gürültüsü yok, market yok, e, hiçbir şey yok yani. Adadasınız. Bomboş orman içinde tek başına bir adadasınız yani. Şimdi burada en büyük yapacağınız tefekkür etmek, meditasyona oturmak, inzivada yaşamak. Yani hiçbir şey gelmiyor ki burada. Hani duygu ve düşünce gelmiyor. Duygu ve düşüncelik bir şey yok. Ama dışarı çıkıyorsunuz. Ee, mesela bir vahşi kedimiz var mesela. Ee, kapının önünde oturuyor köpek gibi. Kediler yemeğini yer çeker gider. Köpek gitmiyor. Şey, kedi gitmiyor. Böyle kapının önünde sanki bizi koruyormuş gibi. Ve e, o kadar çok e, sevgi dolu ki e, biz kovsak bile gitmiyor kapıdan. Yani o, bu sanki bizi buraya korumak için gönderilmiş e, bir kedi. Yani köpek olsa anlarım. Ama kedi bambaşka bir şey. Yani evet, e, Bu sohbetlerimiz mümkün olduğunca her sabah onda yapmaya çalışacağız. Ruhumuzun bilgelik yolculuğudur. Ruhumuzun bilgelik yolculuğu. Her sabah işte saat on civarında bu yolculukta hep birlikte olalım inşallah. Sorusu olan varsa buradan yazabilir. Ee, <clears throat> dünyada ne varsa insanda da var. Dünyada ne yaratılmışsa insanda da yaratılmış. İnsan kainatın efendisidir. Ama siz asgari ücret için ona buna dilenmeyin. Kur'an'da sadece şunu söylüyor. Ne isterseniz Allah'tan isteyin. Allah'tan gayrı hiç kimseden kesinlikle bir şey istemeyin diyor. Birinden, insandan, yani işte partiden, şundan bundan isteyen ne varsa hayvandır. Yani hayvan kapıda bekler. Hayvan e, yemek için insanın kapısını bekler. İnsan Allah'ın kapısını bekler. Yani e, bu yüzden lütfen sizden tek ricam bu. Özgür olun. Özgürleşin. Özünüzü gürleştirin. Özünüzü tanıyın. Özlem, özünüzü özleyin. Özünüz içinizde. Yani dışarıda kimse yok. Sadece siz varsınız. Yani la ilahe illallah. Yani sadece Allah vardır. Başka da hiçbir şey yoktur. Sadece o vardır. Yani e, inanın e, sonra ileri zamanda göreceksiniz. E, inanmanın üstünde artık hakikati bileceksiniz. Bilerek yaşayacaksınız. Birbirimizin özü olalım, öz olalım, sevelim, sevilelim. Ee, bu dünya kimseye kalmaz. Nefsi mutmain olmamış bir insanın ruhu var mıdır? Ee, insan demeyelim, bütün canlıların ruhu vardır. Yani e, mesela bitkilerin de ruhu vardır. Bitkiler e, bizi görür, duyur, işitir, yani korur. Mesela e, ormanda <clears throat> siz en güvenli yeriniz burasıdır, biliyor musunuz? Orman istese kimseyi buraya sokmaz. Çok güçlüdür burası. Bu bütün ağaçlar birer asker gibidir. Onlar sevildiğini anladığı andan itibaren buraya doğru gelen birisi varsa ya orada lastiği patlar, ya bir şey olur, ya işi çıkar, gelir yarı yoldan geri döner. Orman, ağaçlar her biri bir askerdir. Biz sohbet ediyoruz çoğu zaman ormanın e, panıyla diyelim, yani ormanın perisi, ormanın panıyla. Yani burası başka bir alan. Yani buraya gelen zaten buraya aşık olup gidiyor. Yani o diyor ki hep burada oturmak istiyorum, bir yere gitmek istemiyorum diyor. Yani neden? Burada bir ruh yaratıldı, burada bir enerji yaratıldı, burada bir ener- alan yaratıldı. Bunu bize görev verdiler, biz de burayı o uygulamaya, yapmaya çalıştık. Evet, her şeyin ruhu vardır. Yani e, siz mesela taş taşıyorsunuz. Böyle işte kristal taşlar bilmem ne. Eğer siz evinizde e, bir taş getirdiğinizde o evde bir kavga oluyorsa taş onu kaydeder. E, şu an en çok bilgilerin kaydedildiği yer kristal taşlardır. Yani çok şükür e, kalp çakranız açık. E, o, o yüzden e, burada hepimizin burasında üçgen şeklinde mavi bir ışık vardır. Hani Süpermen'de var ya üçgen şekilde, bu mavi ışık hepimizde vardır arkadaşlar. Ama onun yanması lazım. O ışığın e, bir gün e, Amerika'dan Grace diye bir e, medyum bayan gelmişti. E, geldi bir sarıldı. E, ayrılmadı. Dedim hayırdır, hani e, neden bu kadar uzun? Dedi mavi bir ışık var dedi üstünüzde üçgen şeklinde. Ben dedi ona sarıldım, size sarılmadım dedi. Demek ki insanların kalp çakrasının üzerinde mavi üçgen şeklinde e, bir ışık var. E, dışarıyı boş verelim sahra. E, e, başkasının e, mutmain olmuş olmamış falan o sizi ilgilendirmiyor. Siz mutmain misiniz? Burada hep şunu soracaksınız. Ben mutmain miyim? Ben nefsi razıya demeyeyim. Ben razı mıyım Allah'tan? Başkası bana ne yani? Ben başkasının hayatına, başkasının olaylarına karışamam. Ve sen hayatına eğer birileri hala sana bir sıkıntı, bir problem veriyorsa dönüp kendine bakacaksın. Diyeceksin ki ben hala nefsi raziyeye çıkmamışım. Ya da ben hemen henüz mutmainde değilim diyeceksin. Yani ama e, biz mesela hep bu sohbetlerimizde anlatıyoruz. Birisi geliyor işini görüyor, birisi geliyor abi ben yaparım diyor, birisi para almam diyor, birisi geliyor akşama kadar çalışıyor Allah razı olsun diyor. Ben ona Allah razı olsun diyeceğim, o bana Allah razı olsun diyor falan. Böyle e, inanılmaz büyük, biz buna sabahtan kalkınca hep diyoruz yani, yani Allah'ım bugün de hayretimi artır ya Rabbim diye. Hayret makamı peygamberlerin makamıdır. Akşama kadar eğer hayretler içerisinde kalıyorsan artık sen nefsi raziyeye, nefsi mutmaine çıkmışındır yani.
O yüzden dışarıya bakmayın. Dışarıda kimse yok. Dışarıdaki insanlarla ilgilenmeyin arkadaşlar. Televizyonunuzu açtığında sizi dışarıya sokuyor. Televizyonunuz sizin evin içine korku salıyor. Televizyonunuz sizin şeytanınızdır. Yani eskiden e, <laughs> nenelerimiz filan derdi. İşte televizyon şeytan işi falan diye. Aman derdik e, anneanne, televizyon şeytan işi olur mu? Saçmalama falan derdik. Sonra zamanla öğrendik ki şeytanın üç tane işi vardır. Yani diyor ki seni senden, seni ailenden, seni çevrenden ve seni Allah'tan ayıran her şey şeytan işidir. <clears throat> Hep mi güzellikler beni bulur? Evet, hep seni bulur Nevser. Hep seni. Evet, e, arkadaşlar e, duamızı yapalım ve bugün de kapatalım. Mutlu ve sağlıklı olalım, huzurlu ve güçlü olalım, varlıklı ve zengin olalım. Kendini bilen, Rabbini bilenlerden olalım. Hastalıklardan, sıkıntılardan, savaşlardan, borçlardan, kredilerden uzak olanlardan olalım. İç ve dış olumsuzluklardan uzak olalım. Sevgi ve sevinç içerisinde kendine göz kulak olanlardan olalım. Hoşça kalın.